Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müsned-i Şihab üç yüz seksen yedinci hadis. Ya Ekthem, hayrur rufaka erbaatun ve hayrut tala'i erba'un ve hayrus seraya erba'umiye ve hayrul cuyuş erba'atu alafin ve len yu'ta isna aşara elfen min qilletin ya Eksem uğzu ma'a kavmike yahsun hulukuke ve tekrum ala rufakaik. Ya Eksem. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Eksem'e der ki radıyallahu anh, ey Eksem, yol arkadaşlarının en iyisi dört kişilik olanıdır. Akıncıların en iyisi kırk kişilik olanıdır. Öncü birliklerin en iyisi dört yüz kişilik olanıdır. En iyi ordu ise dört bin kişiden oluşandır. Sayıları on iki bin olan bir grup eğer sadakatli ve sabırlı olurlarsa azlık sebebiyle yenilgiye uğramazlar. Kavminle birlikte savaşa katıl ki ahlakın güzelleşsin ve yol arkadaşlarına ikramda bulun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ondan önce Hazreti Adem dahil bütün peygamberler, Allahu Teala'nın insanlar içinde seçtiği en seçkin insanlardır. Ve hayatın tümü adına onlar örnektir. Gerçi şimdi unutulan bir gerçek, peygamberlerin varisleri durumunda olanlar ki bazı bölgelerde onların adına hoca denilse de aslında alim denilmek gerekir. Gerçek alimlerin varlık zamanında alimler de çevrelerine göre öyle olurlarmış. Ticaret mi? İyisini onlar bilir. Sosyal ilişkilerde denge mi? Konuya onlar hakimdir. Hatta güç ve kuvvetle yapılacak bir işten, av gibi maharete dayalı bir işe varıncaya kadar hep alim zata müracaat edilir. Hayatın vahiy ile şekillendirilmesini bilen kişi demektir ve onların yolunda gittiği insanlar peygamberlerdir.
Ben peygamberleri görmeyen birisi olarak ama kitapların sayfalarında onlardan haberdar olma sevdalısı, gönlüm onlardan yana biri olarak böyle örnek verdim. Yani peygamber bilgisine sahip olan kişi, Allah'ın peygambere öğrettiği bilgilerle hayatı düzenleme bilgisine sahip olan bir kişi, bir başka ifadeyle vahyi tanıyan, kitabı ve sünneti bilen, Allah'ın dediklerini peygamber örneğinde nasıl uygulanacağı konusunda bilgilenen bir kişi, hayatın her kademesinde söz sahibi olmalıdır. Ama şimdi öyle mi ya? Mesela, bir köyde, bir kentte Kur'an'ı ve sünneti bilen üç kişi olsa, diğerleri sıradan Müslüman. Birisi pek taze, yeni başlasa bu işe, mesela elli kadar ayet öğrenmiş durumda. Geçmişi mi? Ama neden karıştırıyorsunuz? İslam'a, Kur'an ve sünnete bel bağladıktan, gönül bağladıktan sonra elli ayet öğrenmiş, işte henüz o seviyede. Diğeri, mesela iki yüz elli üç yüz kadar ayet, bir o kadar da hadis bilse, ama üçüncüsü daha alim bir zat olsa, iki bin ayet, hayatı onunla düzenlemeyi biliyor, Kur'an'ın üçte biri. O bölgede bir adam düğün yapacak olsa, bu üç kişinin onun hayatındaki yerini düşünüyorum. Oysa gelip danışmalı, hiç olmazsa birinin elli ayetlik, birinin iki yüz üç yüz ayetlik, birinin de iki bin ayetlik Kur'an ve sünnet hakimiyetine müracaat edip, düğününü İslam'a uygun yapmak zorundayken, zaman öyle değil, şimdi durum değişmiş. Yeni olanı diskalifiye etmesi kolay. Kes canım sen de, daha dün neydin biliyoruz, sen kadar biz de biliyoruz, unuttuklarımız seninki kadardır filan diye, biraz şaka biraz ciddi, onu susturmak için hiç uğraşmaz zaten, işini bitirmiştir. Diğeri, ama öyle de senden daha iyi bilen var biliyorsun, yani sana sormam gerekmiyor, çünkü en bilene tam bilene soralım, gerçekten bilen birini dinleyecekmiş gibi onu da öyle saf dışı eder. Sıra gelir, gerçekten o bölgede Kur'an'ı ve sünneti en bilen kişiye. Onun için tuzak hepten hazırdır. Şeytan onu sanki önceden hazırlamıştır. Plan ve programda sanki boşluk yoktur.
Aman der, zaman der, hocam der, hacım der, sen bir başkasın, sana saygımız sonsuz, sen değişiksin, sen ne dersen can feda, sana düğünde istediğin zaman ve istediğin mekan için zaman ayıralım. Ne zaman istersin hocam? Bir saat, iki saat, nasıl istersen yemekten önce veya sonra sen şöyle bir güzel konuşma yaparsın. Biz de cuşu huruşa geliriz, seni dinleriz, güzel bir sohbet olur, sonra düğünümüzü yaparız derler. Böylece programı yapan adamdır, Kur'an'dan nasibi yoktur desek neredeyse yerinde ama sünneti zaten bilmiyordur ve fakat Kur'an'ı yerleştireceği yeri, sünneti ayarlayacağı yeri o bilmektedir ve o söz sahibi olunca da her şey onun heva ve hevesine uygun gerçekleşir. Oysa bakın bir peygamberin ümmetiyiz. Ümmeti olduğumuz bir peygamberin hayatın özel bir yönü hakkındaki kurallar koyduğuna şahit oluyoruz. Diyor ki, yol arkadaşlarımı en iyisi dört kişilik olandır. Nasıl öyle? Neden üç değil beş değil? Öyledir işte, öyledir öyle. Öyle demek zorundayız. Çünkü bunu bilen gerçekten en bilen, tam bilen, mükemmel bilen, yanılmaz bilen Rabbul Alemin olan Allahu Teala'nın elçisidir. O bilir de söyler. Ben de böyle söyleseydim, bana öyle geliyor ki demez. Demesi gerekmez zaten. Hatta eğer özel bir uyarı almamışsa, sözlerinin Allah tarafından kontrolden geçirilip onaylandığına şahit oluyoruz. Ya da böyle anlamamız gerektiğine delalet eden nice olaylar görüyoruz asr-ı saadette. Mesela Bedir Savaşı'ndan önce nereye konuşlanalım konusunda istişare ettikten sonra ben bana göre böyle söylüyordum, isterseniz dinleyin dememişti. Böyle uygun zannediyorum ama diye konuyu istişareye açmış. Onlarla istişareden sonra karar vermiş ve Allah'ın onayından geçtiğine şahit olmuşuz. Çünkü değiştirilmemiş ya da karar bozulmamış veya o karar konusunda kınanmamış aleyhissalatü vesselam, ama savaştan sonra esirler konusunda yine istişare edilmiş ama isabet edilmemiş ve karar onanmamış, onaylanmamıştır. Ne dersiniz? Peygamber hayatında benzer nice örnekler görürsünüz. Yani ben böyle istiyorum, bana göre böyle diyorsa bazen, yani eğer ben kendi kendime, ben bana dayanarak söylemişsem bunu zaten beyan ediyorum anlamına gelmez mi? Değilse Allah benden böyle istiyor da ben ondan dolayı söylüyorum demek anlamına gelmeyecek mi? Mesela kendi kendisine vahye dayanmadan öyle uygun görmüş olarak hani hanımlarından birine gitmeyi yasaklamıştı da Cenab-ı Hak hemen müdahale etmişti olaya.
Ey peygamber, sen hayrola Allah helal kılmışken neden haram kılıyorsun bazı şeyleri dememiş miydi? Demek ki Allah'ın onayından geçmeyen kararları zaten açığa çıkmış. Eğer Allah müdahale etmemişse onaylanmış anlamına gelecek. Peygamber söylüyor olarak dinlemek. Ama ben peygamberi kendi şahsında kendi kendine yaşayan birisi, bazen de Allah'tan bilgi getiren birisi, bazen de işte Allah'ın sözcüsü birisi, bazen beşer olarak birisi, bazen elçi olarak birisi kabul etsem. İyi de bu ayrımı yapmaya yetkiyi sana kim verdi diye sorarlar adama. Ya da diyelim ki yetkili olduğunu zannettin, peki neye göre ayrım yapacaksın? Bir peygamber sözü duydum ben. Hadi sana müracaat etsem, diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, hani yanı başında annelerimizin birinin önceki kocasından çocuğu, çocuktur zaten, yemeğe sol eliyle uzanır, onun bunun önünden yemeye başlar ve de besmeleyi de zaten unutmuştur çoktan. Ne der aleyhissalatü vesselam? Ya gulam, semmillah, kül bi yeminik ve kül mimma yelik. Yavrucuğum, evladım, ey çocuk, önünden ye, üstelik sağ elinle ye, bir de besmele çek ye diyordu. Peki söyleyin, bu sözlerinin, bu üç ana tavsiyenin hangisini peygamber olarak söylemişti, hangisini beşer olarak? Yani besmeleyi bir beşer olarak söylemesi imkansız olunca sözü parçaladınız, yarısını o yana, yarısını bu yana taksim ettiniz, öyle mi? Ben öyle inanmıyorum. Çünkü insanlar her şeye rağmen birilerini dinlemek konumunda ve durumunda, yani buna mahkum ve mecbur yaratılmışlardır. Elbette ya çevreden, ya sosyal ilişkide bulunduğu insanlardan, ya aileden, ya tarihten, ya tabii çevreden, ya bugüne kadar kendisine sunulan ön bilgilerden yararlanıp hareket edecekti. Babasını dinlemeyecekse başka babalar bulacak, annesini dinlemezse başka tanıdık bildik insanlarla istişare edecekti. Kendisine birileri bir şeyler söyleyecekti. Susun, durun, karışmayın çocuğa, kendisi şekillensin, kendisi bulur doğruyu, o en doğru biçimde yaratılmıştır diyenlere ben karışmayayım fakat şeytan da karıştırmasanız ancak o şartla diyorum. Yüzüme bakıyorlar. Evet, insanlar elbette yaratılıştan taşıdıkları özelliklerle, yani fıtratla en doğruyu bulabilirler fakat şeytan müdahale etmezse, şeytana dur diyemeyecekseniz, insan kendi kendine kaldığı dönemlerde müdahale imkanı buluyorsa, beni ama neden susturuyorsunuz? Nice insanlarla istişare etmişimdir, nice konularına müdahale imkanı aramışımdır. Tamam, bunu düşüneceğim demişlerdir. Kiminle deyince yüzüme bakıyor.
Şaşırıyor gerçekten, ne demek kiminle diyor arkasından. Hayır diyorum ama kiminle düşüneceksin? Kendi kendime deyince olur mu? Şeytan da seninle beraber konuya ortak olacak. Benim dediklerimi bir bir çürütecek, seninkileri destekleyecek, sonra sen haklı olduğunu zannedeceksin, öyle mi? Haydi beraber düşünelim, konuya yönelik benim de fikirlerim olsun. Ama sen her şeyi tam bilmiyorsun ki. İşte savaşla ilgili, işte yolla ilgili, işte yolculukla ilgili kurallar koyan bir peygamberin ümmeti olarak onun şerefli sözünü dinliyoruz. Ekseme diyor ki, yol arkadaşlarının en iyisi dört kişilik olandır. Ben yalnız başıma bir başıma gitmeyi seviyorum. E sen zaten yolculuk konusunda peygamberle istişare etmediğini biliyorsun. Bunu benim sana yeniden hatırlatmam gerekiyor muydu bilmiyordum. Yani yola nasıl gidilir, hangi yola gidilir, yola neden gidilir ama giden ne yapar, yolda ne yapar, bunları peygambere sormadık, Kur'an'dan böyle bir şey almadık biliyorsunuz. Mesela toplumun insanlık tarihi boyunca nice dönemlerine ve kıyamete kadar bütün insanlara bir yönüyle özellikle rehber ve örnek olması gereken o özel şahsiyetlerden biri olarak Musa Aleyhisselam'ın bir yolculuğundan söz eder Kur'an, bilirsiniz. Yanına yol arkadaşını almış ve ona azık da al demiştir. Sonra yoruluncaya kadar gitmişler, sonra bir kayanın gölgesinde mi, eşiğinde mi, kenarında mı dinlenmişler, sonra tekrar yola devam, yorulmuşlar ama bu sefer acıkmışlar. Getir demiş Musa Aleyhisselam. Getir acıktık, şu azığımızı rızığımızı getir. Aa demiş adam, gördün mü? Şeytan unutturdu gerçekten. Hani bir kayanın orada dinlenmiştik ya, işte o zaman balık acayip bir biçimde suya kayıp gitmişti. Bir yol bulmuştu da gitmişti ama ne kadar acayipti, ben diyecektim fakat unutmuşum diyordu. Ne dersiniz? Siz o kadar gidecek, yorulacak, sonra dinlenecek, sonra devam edecek, sonra acıktım zannedeceksiniz, öyle mi? Siz daha yola çıkmadan acıkıyorsunuz fakat çünkü yeni bir ayet geldi sanki toplumsal planda, yol acıktırır. Tabi senin için yol azığı, yol rızığı taşımak diye bir problem yok. Senin adına bir yerlerde hem ki birbirini gören mesafede, sanki çok yakın mesafede birbirlerine sanki bakıp durur biçimde nice azık rızık mekanları hazırlanmış değil mi? Senin dinlenmen için henüz yorulmamıştın aslında, olsun ama o adam para kazanmak zorunda, dünyayı kucaklamak zorunda, senin kasana ve kesene el uzatmak zorunda, biliyorsun onu. Ondan dolayı yol arkadaşlarının en iyisini alıyoruz Peygamberimizden. Kaç kişi ya Resulallah? Öyle soruyoruz sanki, o da diyor ki dört kişilik olanıdır. Var mı ki böyle dört kişi yola çıksın?
Evet. Yoksa hani Allah rahmet etsin bir üstadımız öyle diyordu. İstemem, birileri gelmesin cenazeme, dört kişi olsun yeter diyordu. O da bir başka yolculuk anlamına mı ki? Hani tabutun dört ucundan tutan dört kişi. Aklıma geldi sadece. Burada anlatılan ne olduğunu bilmiyorum. Ama en iyisi dört kişi olan. Peki ya akın eden, akıncı durumda olan, akına gidecek olanların en iyisi? Onlar da kırk kişilik olmalıymış. Akıncılık yapanlar, yola gidenler, hem ki Allah lillah için hareket planında kırk kişiyi bir araya getireceksiniz. Var mı? Nereye gidiyorsunuz? Kim başkanınız? Komutanınız kim oldu? Reisiniz, lideriniz kim? Bilmem ben onları. Öyle bir plan, öyle bir program için burada değilim. Peygamberimi anlamaya, onun hayatımdaki yerini irdelemeye çalışıyorum. Bir de öncü birlikler vardır hayatın bir yanında, bir yönünde. Öncü birliklerin de en iyisi dört yüz kişilik olanıdır. Bir yere öyle mi göndereceksiniz? dört yüz kişi gönderin. Özgür insanlar varmış yeryüzünde. Onlar öyle öncüler bulurmuş, öncüler gönderirmiş ya da akıncıları olurmuş onların bir yerlere gönderdikleri. Biri kırk kişi olmalı, diğeri dört yüz kişi olmalıymış hiç olmazsa. En iyisi öyle. Orduların en iyisi ise dört bin kişiden oluşandır. dört bin kişilik bir ordu. Nasıl paylaştınız? Sağa, sola hangilerini yerleştirdiniz? Öncüleri ve arkacılarıyla beraber mi bunlar? Bu dört bin kişi kimden oluşsun? Yaşları ne, başları ne olsun? Seyyar mı olsunlar? Atlı mı durumda ya da yaya mı gitsinler? Silahları nasıl olsun? Artık onlar bir başka konu. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bakın onunla ilgili de kural koyuyor. En iyi ordu dört bin kişiden oluşandır. Peki yenilmek ya da mazeret konusunda sayıyla ilintili bir düşünceniz mi oluştu? Acaba insanlar kaç kişiden oluşan bir ordu sahibi olsalar o zaman yenilgi adına sayıya müracaat edemeyecekler. Yenilgi onlar için sayıdan kaynaklanmayacak, sayı mazeretleri olmayacak derseniz, Aleyhisselatü Vesselam onu da beyan ediyor. Sayıları on iki bin olan bir grup, eğer sadakatli ve sabırlı olurlarsa, evet ama tabii. Yani on iki bin kişi birbiriyle kaynaşmışsa, bir kişi gibi davranabiliyorsa, emri dinliyorsa, konuyu anlıyorsa, meselenin farkındaysa, hem de sadakatli, üstelik sabırlı iseler, Rabbena efri aleyna sabran diyebiliyorlarsa, elbette onlar azlık sebebiyle yenilgiye uğramazlar. Azlık diye bir mazeretleri olmaz onların. Ama her şeye rağmen yenilgi mi? Evet, Kur'an bize anlatıyor ya, hani hatırlamadınız mı? وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ.
Bu galibiyet günleri biz onları evirir çevirir kullarımız arasında bir o yana bir bu yana nasip eder, sizi böyle imtihan ederiz diyordu. Bedir'de birileri yenilgiye uğramışken Uhud'da hiç umulmadık farklı bir sonuç tezahür ediyordu. Devam ediyor aleyhissalatü vesselam Eksem'e, kavminle birlikte savaşa katıl ki böylece ahlakın güzelleşsin ve yol arkadaşlarına ikramda bulun. Allahu Ekber. Demek ki kavmiyle beraber olmak, malını ve canını ortaya koymak, onlarla bütünleşmek, onlarla birlikte yaşamak, nereye gidiyorlarsa, nereye gidecektiler? Cehennemden uzaklaşmaya, tamam beraber olmak, nereye gidiyorlarsa, nereye gidiyorlardı? Cennete doğru, Allah'ın rızasına doğru, iyi bir Müslüman olmaya ve sonunda Allah'ı razı etmeye doğru, işte oraya birlikte gitmek, bu ahlakı güzelleştirir elbette. Bir de yol arkadaşlarına ikramda bulun. Yani suyunu paylaş, huyunu paylaş, geceni gündüzünü paylaş, onlara iyilikte bulun, onlara ikramda bulun, onlara güzel davran. Tekrar okuyorum. Ey Eksem! Yol arkadaşlarının en iyisi dört kişilik olandır. Akıncıların en iyisi kırk kişilik olandır. Öncü birliklerin en iyisi dört yüz kişilik olandır. En iyi ordu dört bin kişiden oluşandır. Sayıları on iki bin olan bir grup eğer sadakatli ve sabırlı olurlarsa azlık sebebiyle yenilgiye uğramazlar. Kavminle birlikte savaşa katıl ki ahlakın güzelleşsin ve yol arkadaşlarına ikramda bulun. üç yüz seksen sekiz. Hayrul ameli ma nefa'a. Hayrul ameli ma nefa'a. Yapılan işlerin en hayırlısı yararlı olanıdır. Ameller, bir başka kelimeyle eylemler, elimizden, dilimizden, ayağımızdan sadır olan her şey, bizden ortaya çıkanlar, hatta bu anlamda ağzımızdan dökülen kelimelerin, cümlelerin de hepsi bir anlamda ameldir. Hatta ondan dolayı bir adam sadece eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu veya daha kısa şekliyle la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dese, bu onun için bir salih ameldir. İmanını salih amelle desteklediği için de cennet ona vacip olur denilir. Çünkü az da olsa bir amel işlemiş, arkasından da vefat ediverse tamam ki net kurtulmuş, felaha ermiştir.
Amellerin en hayırlısı, sözlerin, hareketlerin, tavırların, tarzların, yapılan veya yapılmayan şeylerin en hayırlısı faydalı olandır. Ma nefa'a, yararlı olan. O zaman yararlılık adına bir ölçü bulalım. Ne dersiniz? Bizim köyün yoluna faydası olan, evet, işte o yararlıdır deseniz, ne kadar da daralttınız. Az daha, biraz daha daraltın isterseniz. Hani siz bahçenize duvar yapıyordunuz, onun adına her şey yapılan, var kılınması için ortaya konulan her şey yararlı olsun isterseniz. Tamam, taş yararlı, orada kullanılacaksa, harç yararlı, orada kullanılacaksa ya da insanlar destek oluyorlarsa onların sözleri de yararlı değil mi? Nedenmiş o? Çünkü bahçe duvarına yararlı oldular. Daha daraltabilirsiniz. Öyle olmaz fakat. Siz ölünce, bahçeniz yıkılınca, duvar yok olunca, siz orayı satınca, siz oradan çıkınca yarar bitti mi yeryüzünde? Evrensel bir yarar mı? Yok. Daha geneli, tüm dünyayı kuşatan ama ahirette karşılık beklenen bir yarar bulalım. Çünkü yararlı olanlar hayırlı olacaktır. Allah karşılığında cennet verecektir. Tarih boyunca insanlar bunu dert etmişler anladığım kadarıyla. Ama heyhat ki kendileri çözmeye çalışmışlar. Hani kendi kendilerine sorun üretip kendi kendilerine çözüm üretenler gibi. Acaba yararlı ne demişler? Neye yararlı desek, yararlı da ama bir ölçü olmalı, bir kıstas bulmalıyız. Ne yararlı olsun? Bulmuşlar sonunda. Mutlak anlamda insanların yararlı kabul ettiği bir şeyler olmalı. İşte onlar mukabili de zararlı olsun demişler. Ya da hani bir fayda mantığı var ya, faydalı olanlar demişler, işte onlar hayırlı olsun. Ama ne ki diye düşünmüşler. Hatta o dönemde pragmatist denilen o faydacılar grubu öyle coşmuşlar ki, olur mu öyle şey, fayda faydadır işte, yarar yarardır tamam, biz onu bulduk sayalım deseler de milletin kalbi yatmamış bu işe. Bir ölçü aramışlar. Bulmuşlar sonunda kendilerince, bireye göre ölçsek demişler, fert adına bir insan için faydalı olan işte o yararlı, o faydalı olsun ama fert adına, birey adına, bir insan adına faydalı olmayanlara da zararlı diyelim. Bir başka kelime bulsam, hep aynı şeyleri söyleyip durdum sizi bıktırmasam, hani iyi nedir, kötü nedir, hayırlı nedir, şerli nedir desek, nedir iyi olan pragmatist mantığa göre yararlı olanlar iyidir, faydalı olanlar iyidir, değilse kötüdür desek, olmamış ama kime göre, neye göre, nasıl, hangi ölçüye göre diye bir kuşku çıkmış kalplerin ta derinliklerinde.
Sonra birey adına demişler, iyi ama denilmiş bu sefer. Alan ve satan düşünün, ona göre iyi olan, faydalı olan, daha ucuz olandır, diğerine göre daha pahalı olan, ona göre orada teslim edilen, buna göre burada teslim edilmeyendir. Bunun ölçüsü ne ola? Bir insana göre iyi, diğerine göre kötü oluyor. Bir insana göre yararlı, diğerine göre zararlı oluyor. Neye göre ölçsek? O zaman bütün insanlara göre düşünsek demişler, kolektivist bir mantıkla. Yani herkese göre iyi, herkese göre kötü bulamamışlar ama herkes kim? Öyle birileri yok biliyorsunuz değil mi? Herkes diye bir adam var mı? Herkes diye bir şey var mı? Olur mu öyle şey herkes? Herkes yok ki zaten. Her bir kişi vardır, bir bir insan vardır. Ama o herkes dediğiniz eğer bir inanç doğrultusunda birleşmiş, yani yek vücut olmuşsa, hani Müslümanlar bir vücudun organı gibiydiler, o hale gelmişlerse, o zaman herkesten söz edilebilir ki, o da şimdi yok zaten denilmiş. Onlar diye dursunlar tabi, bu işi Allah'a soralım demediklerinden, bu işi peygambere danışalım demediklerinden dolayı sonuç hep öyle havada kalmış. Oysa kolayı var bu işin. Allah'ın iyi dediği iyi, kötü dediği kötüdür. Peygamberin faydalı dediği faydalı, zararlı dediği zararlıdır. Kişiye dünyada hasene kazandıran iyi, ahirette hasene kazandıran iyidir. Değilse kötü, kişiye cennet yolunda adımlar sağlayan, kolaylıklar sağlayan iyidir. Hayırdır değilse kötü. Hatta mesela hani şu bütün Müslümanların neredeyse her gün dilinden düşürmedikleri bir surenin ilk iki ayetini hatırlıyoruz. Kul e'udu bi rabbil felak min şerri ma halak. Mahlukat ve mevcudatın şerrinden sana sığınırım ya Rabbi, sen koru bizi diyoruz ya, nedir o şer? Tarifini alalım. Çünkü o korunduğumuz, o sığındığımız şeyin ne olduğunu bilmezsek nasıl da sığınacağız biz Allah'a? Neden sığınacağız? Belki kucakladığımız, kucağına oturduğumuz şeyden ki o şermiş, ondan sığınmamız gerekecek. Ne dersiniz? Ben şöyle bir tanım buldum. Şer, kişiyle beraber olan şeyin kişiye cehennem yolunda adım attırması ya da cennet yoluna engel olması demektir. Mesela sen evli değilken nereye doğru nasıl gidiyor idiysen, evlendikten sonra karın ya ki kocan senin cennete doğru gitmene daha bir faydalı olmuşsa, daha bir katkıda bulunmuşsa, işte o senin için hayırdır, değilse şer. Mesela para, sen parasız dönemine göre bir şeylere doğru gidiyordun, bir şekilde bir hayatın vardı ama sen paralandıktan sonra, sana zengin dediklerinden sonra eğer sen cennete doğru gitmen artmış, kolaylanmışsa o para senin için hayır, değilse şer olmuştur değil mi? Öyleyse yapılan işlerinin hayırlısı seni cennete doğru sevk eden, Seni cehennemden alıkoymaya çalışan, sana Allah'ın rızasını kolaylaştıran, seni Allah'ın gazabından uzaklaştıran şeydir. İşte bu ameller en hayırlı amellerdir. Ya Rab, bize onlardan çokça ve kolaylıkla ihsan et. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin.